Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Guingamp ve Caen arasında daha önce oynanan maçlara baktığımızda, genellikle karşılıklı gol atan bir mücadele izlediğimiz görülür. Yine de Caen'ın son dönemdeki maçları incelendiğinde defans konusunda bazı zaaflar göze çarpıyor ve istikrarsızlık söz konusu. Öte yandan Guingamp, özellikle iç sahadaki performansıyla dikkat çekiyor ve gol atma konusunda istikrarlı bir tablo çiziyor. Ancak her iki takımın da skor üretme yeteneği ve özellikle Guingamp'ın iç saha avantajı nedeniyle gol yollarında hareketlilik olmasını bekliyorum. Caen'in savunma sorunları göz önünde bulundurulduğunda, Guingamp'ın bu maçta üstün gelmesi olası görünüyor. Tahmin MS1 oran 1.83.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.